Merhaba arkadaşlar. Çokgenler kitabımızın Akçalıyorum 3. testin çözümlerini yapıyoruz. Birinci soruya baktığımızda şekilde çevresi 27 cm olan yeşil boyalı düzgün altıgen biçimindeki bir kartonun kenarlarına kare biçiminde birer karton yapıştırılmıştır. Şimdi düzgün altıgenin bir kenarının uzunluğuna A dersem çevresi 27 dediğine göre 6A eşittir 27 santimetre. Burası dursun. Şimdi düzgün altıgenin açıları arkadaşlar bildiğimiz gibi 120 derece. Şuradaki açılarımızın her birinin ölçüsü 120. Bir köşeyi ele almamız yeterli. Burada 90 derece var karenin köşelerinden. Burası yine 90 derece. O halde 360'a tamamladığımızda şuradaki açının ölçüsünün 60 derece olduğunu söyleyebiliriz. Karenin kenar uzunlukları da birbirine eşit olduğu için yani şu kenarlarında uzunlukları A gördüğümüz gibi. O halde şunların uzunlukları A olur. Ortadaki üçgenlerimizin de her birinin eşkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunların uzunlukları da A. O halde tüm kenarlar birbirine eşit. Yani bir düzgün 12gen olduğunu görüyoruz. Şeklin çevresi gergin bir iple sarılmıştır. İpin uzunluğu sorulmuş bize. Gördüğümüz gibi arkadaşlar ipin uzunluğu 12A'dır. İpin uzunluğu 12A. Yani 6A'nın değeri 27 ise 12A iki katı olduğu için 54 santimetre ipin uzunluğu elde ederiz. İkinci soruda bir geometri tahtasından bahsedilmiş. Geometri tahtası yatay ve dikey olarak eşit aralıklarla çivilerin çakılmasıyla elde edilen bir geometri aracıdır. Yani şu aralıkların hepsinin eşit olduğu ifade ediliyor aslında. Geometri tahtasının genel özelliğidir. Sorularımızda sıkça kullanılıyor. Geometri tahtası ile alakalı şöyle bir bilgi verilmiş. Nisa bir geometri tahtasında bir lastik yardımıyla ABCD dikdörtgen oluşturuyor. Gördüğümüz gibi dikdörtgen. Bu durumda iç açılardan bahsedildiği için sorunun devamında önce şunu bir yazalım. İlk durumda iç açılar toplamı eşittir. Dörtgen olduğu için dikdörtgen 360 derecedir. Daha sonra aynı lastiği E, F, G, H, K, L, M, N noktalarından da geçirerek yeni bir çokgen elde ediyor. O halde bunlardan geçirdiğimizde nasıl bir çokgen elde edilir onu görelim. Lastiği bu yerden çıkarıyorum, A ve lastiği verilen şu noktalardan geçiriyor. Bu arada dikkat ederseniz E, F, B, G doğrusal. Şu şekilde lastiğimizi geçiriyoruz. K, C, H yine doğrusal. Burada K, L, burada yine bir doğrusallık var. Şurası ve yine M, N, A, E doğrusal. Gördüğümüz gibi yeni elde edilen şekil 8 kenarlı bir çokgendir. Yani bir sekizgen elde ediliyor. İkinci durumda bir sekizgen elde etti Nisa.
Bize Nisa'nın elde ettiği yeni çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı ilk duruma göre kaç derece artmıştır? O halde sekizgenin iç açıları toplamına bakalım. N eşittir 8 ise son durumda bunun iç açılar toplamı eşittir n eksi 2 çarpı 180 dereceydi bildiğimiz gibi. Yani 6 çarpı 180, bu da 1080 derece elde edilmiş olur. O halde son durumdaki iç açılar toplamı bu. Yani 1080 dereceden 360 dereceyi çıkardığımızda 720 derece ilk duruma göre artmıştır diyeceğiz. Bu arada cevabımız Ceyhan olarak düzeltmiş oluyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruda alanı 50 cm kare olan bir dik yamuk verilmiştir. Gördüğümüz gibi alt tabanı 7, üst tabanı 3. Şu yüksekliğin toplam uzunluğuna h dersem ilk durumdaki alan ABCD'nin 50 olduğu verilmiş. Bunu kullanarak biz h yüksekliğini bulalım. Alt taban artı üst taban 7 artı 3 çarpı h bölü 2 eşittir 50 cm kare. Buradan h eşittir 10 cm bulduk. H'ın uzunluğu 10 santimetreymiş ilk durumda. AD üzerinde alınan E ve F noktaları için, şimdi arkadaşlar AD üzerindeki E ve F noktaları ayrı ayrı. EC dik EB verilmiş. Yani EC doğru parçasıyla EB doğru parçası birbirine dik ise burada bir benzerlik oluştuğunu görüyoruz. Şimdi iki ayrı şekil olduğu için karışmaması için ikisini ayrı ayrı ele alacağım. Şurada E noktası için ele aldığımızda burası 90 derece. Şu uzunluk 3 cm, bu uzunluk 7 cm. Şu parçanın uzunluğuna biz A birim, bunun uzunluğuna 10 eksi A dersek toplam uzunluğun A olduğunu bulmuştuk zaten. Burada bir benzerlik kullanıyorum. Bu benzerlikte 3'ün A'ya oranı eşittir 10 eksi A'nın 7'ye oranı. Şuradaki açıları önce bir göstermek istiyorum. Şu açıya alfa dersem teta, burası alfa, burası teta. Yani şu üçgenle şu üçgen arasında benzerlik kullanmış olduk arkadaşlar. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda yani 21 eşittir A çarpı 10 eksi A. Burada iki tane değer buluruz. A'nın değerini 7 ve A'nın değerini 3 olarak bulmuş oluruz. Zaten burada iki ayrı durum söz konusu olduğu için birinde F noktasına karşılık gelir, birinde de E noktasına karşılık gelir. Yani şunu söyleyebiliriz. Alttaki nokta için A'nın değerini 3 alırız. Üstteki nokta için A'nın değerini 7 alırız. Bakın burada iki ihtimal vardı zaten. Dolayısıyla bizden istenen x değeri aradaki uzunluk, yani 4 santimetre bulmuş oluruz.
Dördüncü sorumuzda arkadaşlar düzgün beşgen şeklindeki bir toplantı masasının kenarlarını üçer eşit parçaya ayıran A, B, C, D, E, F, G, H, I ve K noktalarında bulunan sandalyelerde birer kişi oturmaktadır. Bu kişilerin birbirine olan uzaklıklarıyla ilgili aşağıdaki verilenlerden hangileri doğrudur? Aslında tamamen düzgün beşgenin köşegen uzunlukları veya eşlikle alakalı bir sorumuz. Şimdi her öncülle alakalı yukarıdaki şekilleri kullanalım. Olayı daha iyi görelim diye. Şimdi üçer eşit parçaya bölündüğüne göre şu uzunlukların her birini birer birim kabul edelim. Şunların her biri birer birim olsun. Şimdi bu uzunlukların veya verilen uzunlukları incelediğimizde AE ile KD. Şimdi AE doğru parçası birinci şekle baktığımızda şu parçanın uzunluğu 1, burası 2, şurası 1, burası yine 2 birim. K noktasının üst tarafı 1, alt tarafı 2. D noktasının yine üst tarafı 2, alt tarafı 1. Burada gördüğümüz gibi eş şekiller oluşur. Yani eşlikleri görmemiz lazım. Şu şeklin buradaki şekille eş olduğunu görüyoruz. Kenar uzunluklarına baktığımızda zaten düzgün beşgenin tüm açıları 108 olduğu için aradaki açılar 108 derecedir. O halde burada bir eşlik oluştuğu için AE ile KD uzunluklarının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. İkinci şekilde IG ile CE verilmiş. Yine I noktası ile G'ye baktığımızda burada 1 birim, burada 2 birim. C ile E'ye baktığımızda burada 1 birim, 2 birim. Aradaki açılar yine 108 derece olduğu için bunların da birbirine eş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ilk iki şekilde eş çokgenler oluşuyor. Burada yine eşlik var. Üçüncü duruma baktığımızda KF ile CH demiş. Şimdi burada 2 birim arkadaşlar, burada 1 birim. CH'a baktığımızda şurada 1 birim, burada 1 birim var. Şurada oluşan şekillerin birbirine eş olmadığını, yani burada zaten bir dörtgen var. Burada her iki tarafta da oluşan şekillere baktığımızda birbirine eş şekiller olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla şuradaki uzunluk 2 birim zaten şekilden anlaşılacağı gibi burada eş şekiller oluşmayacağı için üçüncü öncül yanlıştır. Eş değil. Dördüncüye baktığımızda BD ile KG, yine şuranın uzunluğu 1, burası 2 birim. KG'ye baktığımızda burası 2, burası 2. Yine burada eş şekil olmadığı için bunun da yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki 1 ve 2. ifadelerimiz doğrudur diyeceğiz. Beşinci sorumuzda bir bilardo masası sorusu. Yine yeni nesil sorularda çok sıkça kullanılan, karşımıza çıkan bir durumdur arkadaşlar. Önce şunu görelim. Uzun kenarı 2 metre olan bir bilardo masası verilmiştir. Fatma Nur E noktasında bulunan topa vuruyor. Top kesikli çizgilerle gösterilen yolları takip ederek A noktasına geliyor. Şimdi arkadaşlar önce verilenlere bir bakalım. AE uzunluğu 30 santimetre.
AF uzunluğu 50 santimetre. O halde 2 metre olduğu için şuranın uzunluğuna 150 santimetre kalır. Şimdi bilardo soruları, ayna soruları gibi soru tiplerinde genel bir mantığımız var. Geldiği açıyla gittiği açı aynıdır arkadaşlar. Yani şuradaki açıya alfa teta dersem buradaki açımız yine alfa, buradaki açımız teta olacaktır. Buradaki açımız yine teta, geldiği açıyla gideceği için alfa. Buradaki açımız yine alfa 90. Şuradaki son durumdaki açımızın ölçüsü yine teta derece olacak. Şimdi burada benzer üçgenlerimiz var gördüğümüz gibi. Önce şu benzerliği kullanalım. Şu üçgen AEF üçgeni ile şu noktaya biz K noktası dersek FBK üçgeni arasında bir benzerlik kullanıyoruz. Bu benzerlikte kenar uzunluklarını incelediğimizde 30'a 50, dolayısıyla 3'e 5 oranı var. Alfanın karşısı 3, teta'nın karşısı 5. Teta'nın karşısı 150 ise alfanın karşısı 90 santimetre. Bunu görmüş olduk. Yine aynı benzerlikten dolayı arkadaşlar alfanın karşısına şu üçgene baktığımızda yine alfanın karşısına 3x dersem teta'nın karşısına 5x demiş olurum. Tamamı 2 metre olduğu için şuranın uzunluğuna 200 eksi 5x diyorum. Şunun da toplam uzunluğu gördüğümüz gibi 90 artı 3x. Bu üçgenlerde de benzerlik var. Yani şu AD, şu noktaya mesela L noktası dediğimizde ADL üçgeni ile şu üçgene bakıyoruz. KLC, bu üçgenin benzerliğini kullanacağız. Dolayısıyla KCL üçgenler. Bunların benzerliğini ele alalım. Alfanın karşısı 90 artı 3x'in alfanın karşısı 3'e oranı eşittir. Teta'nın karşısı 200 eksi 5x'in teta'nın karşısı 5x'e oranı. X'leri burada sadeleştirelim ve içler dışlar çarpımı yaptığımızda buradan 600 eksi 15x eşittir 450 artı 15x elde edilir. O halde buradan diğer tarafa atarsam 15x'i 30x eşittir 150, x eşittir 5 santimetre bulmuş oluruz. Bize masanın kısa kenarının uzunluğu soruyor. X yerine 5 yazdığımızda o halde arkadaşlar kısa kenarın uzunluğu gördüğümüz gibi 90 artı 3x idi. X yerine 5 yazarsam 105 santimetre masanın kısa kenarının uzunluğunu elde ederiz.
Altıncı sorumuzda dış bükey bir dörtgenin iç açılarının ölçüleri 7'şer derece artmaktadır. Şimdi bir dörtgen çizdiğimizde iç açıları A, A artı 7, A artı 14 ve artı 21 diyorum. İç açılar 7'şer derece arttığı için. İç açıları topladığımızda 4A artı bunların toplamı da 42 eşittir 360 derece. Arkadaşlar burada özellikle hani 360 bunu attığımızda 360'a bölünen bir sayı çıkmaz. Ondan dolayı A'yı bulmaya çalışmıyoruz. Burada bizim için önemli olan şey şu. Her bir köşedeki iç ve dış açının toplamı 180 olduğu için 180'e eşitleyecek değer bulmaya çalışacağız. O halde her iki tarafı 2'ye bölersem 2A artı 21'in değeri 180 derece olur. 2 artı 21. Yani o halde her bir köşedeki iç ve dış açı birbirini 180'e tamamlayacağı için 2A artı 21'e tamamlaması gerekir diyebiliriz. Yani burada bir A açısı varsa bunun dış açısına A artı 21 kalır. Diğerlerini de benzer şekilde bulabiliriz. Bunun dış açısına da A derece kalır. Bizden istenen diğerlerini bulmamıza gerek yok. Buradaki istenen şeye bakalım. En büyük dış açısının ölçüsü x. En büyük dış açı gördüğümüz gibi budur. Yani en büyük dış açı. Demek ki x yerine A artı 21 geldi. En büyük iç açısının ölçüsü y. Gördüğümüz gibi en büyük iç açı da budur. Dolayısıyla bunun en büyük iç açı buna da y denmiş. Dolayısıyla y'nin değeri yine a artı 21. O halde bize x ile y arasındaki bağıntı sorulmuş. X ile y değerleri birbirine eşit olacaktır. 7. soruda 8 metre uzunluğunda bir çıta verilmiştir. Dekorasyon ustası Salim Bey 2,5 metre ve 6 metre ebatlarındaki bir duvara elinde bulunan 8 metre uzunluğundaki bir ahşap çıta ile dikdörtgen şeklinde bir resim çerçevesi yapacak ve çerçevenin dışında kalan kısım boyayacaktır. Şimdi boya yapacağı kısmın alanı en az soruluyor. Arkadaşlar boya yapılacak kısmın en az olabilmesi için çerçevenin alanının en büyük olması isteniyor bizden. Şunu bildiğimiz gibi bir dikdörtgenin çevresi sabitse çevresi 8 metre olması gerekiyor çıtayla yapılacağı için. Çevresi sabitse bunun alanının en büyük olması için iç kısmın alanının en büyük olması için bunun bir kare olması gerekir. Olması için bu bir kare şeklinde olmalıdır. Şimdi kare olmalı. Dolayısıyla kenar uzunluklarının her biri 2 olur. Çevresi 8 olduğu için. Yani bunun her ne kadar dikdörtgen şeklinde söylemiş olsa da bunu biz tespit edeceğiz. Alanın en büyük olması için bir kenarın uzunluğu 2 metre dememiz gerekiyor. O halde duvarın toplam alanı diyorum önce. Duvarın toplam alanı 6 metre çarpı 2,5 metre yani 15 metre kare olur. Çerçevenin alanı ise çerçevenin dış kısmı boyanacağı için çerçevenin alanı 2 çarpı 2'den 4 metrekare çerçevenin alanı olur. O halde boya yapılacak kısmın alanı 11 metrekare olarak elde edilecektir.
8. sorumuz ABCD dikdörtgeninde AB 12, BC 9 verilmiş. Hasan dikdörtgenin tüm kenarlarını üçer eşit parçaya ayıracak şekilde K1, K2, K3, K8 noktalarını işaretliyor. Bunları birleştirerek kapalı bir çokgen oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar üçer eşit parça ayırıyorsa şunların her birinin uzunluğu 4 birimdir. Şunların uzunluğu 4 birim. Şimdi K1, K2 noktalarını sırayla birleşik bir çokgen elde ediyorsa bunun elde ettiği şekli şöyle bir çizelim. Bu noktalar birleştirerek bir kapalı şekil elde ediyor. Yani bir çokgen elde edecek. Bu çokgen gördüğümüz gibi 8 kenarlı bir çokgendir. Ama düzgün sekizgen diyemeyiz. Buna dikkat etmemiz gerekir. Bir sekizgen elde ediyor. O halde ortadaki parçaların uzunlukları, şunların uzunluklarının her biri 4 metre, 4 santimetre. Burada zaten 3 olduğu için 3, 4'ten dolayı şunların uzunlukları da 5 santimetre yapacaktır. O halde sekizgenin çevresinden bahsedersek, yani K1, K2 nokta nokta K8, bu çokgenin çevresi 4 tane 5 var gördüğümüz gibi, artı 2 tane 4 var. Burada pardon, şunların 3 olduğunu yazacağız. Yanlış oldu. Şunlar 3 santimetre, 2 tane 4 santimetrelik, 2 tane de 3 santimetrelik doğru parçası var. Toplarsam 28, 34 santimetre olacaktır. Bir de devam ediyorum sorumuz. Hüseyin ise dikdörtgenin kenarlarının orta noktalarını birleştirerek M1, M2, M3, M4 çokgen elde ediyor. Şimdi bakın orta noktaları birleştirdiğimizde arkadaşlar bir eşkenar dörtgen oluştuğunu görebiliriz. Şu şekilde hep orta noktalar birleştiği için buradaki orta noktalar birleştiren dörtgenin de bir kenarının uzunluğu. Şimdi şurada hemen onu bir görelim. Bir kenar uzunluğu 6 dikdörtgenin bir kenar uzunluğu 4,5 olacaktır. Yarısı olduğu için orta nokta. O halde 9, 12, 15 üçgeninin yarısını ele alacak olursak burasının uzunluğu 15 bölü 2. Yani şunların her birinin uzunluğuna 15 bölü 2 santimetre gelecektir. Kırmızı olan kenarlar M1, M2, M3, M4 dörtgenin kenarları. O halde bunun çevresini aldığımızda M3, M4. Bu dörtgenin çevresi ise 4 çarpı 15 bölü 2. Yani buradan da 30 santimetrelik bir uzunluk gelecektir. Hasan ile Hüseyin'in oluşturduğu çokgenlerin çevreleri farkı sorulmuş. 34 ile 30'un farkı 4 santimetre olarak buluruz.
9. sorumuzda arkadaşlar, şekil 1'de genişliği 5 cm olan bir ahşap çıta verilmiştir. Bu çıtayı şekil 1'deki gibi çizgiler boyunca keserek özdeş 4 parçaya ayırıyor ve bu parçalar şekil 2'deki gibi çerçeve oluşturuyor. Şimdi özdeş parçalar dediği için buradaki açılar da birbirine eşit. Zaten şuradan da gördüğümüz gibi bunların birbiriyle tam olarak örtüşmesi için buradaki köşelerin 45'er derece olması gerekiyor arkadaşlar. Önce bunu bir görelim. Yani şuradaki uzunluk, açılarımız 45 derece. Şurayı 5 santimetre olarak biliyoruz. Burası yine 5 santimetre diyebiliriz. Karenin köşelerinden dolayı. Çerçevenin dış kısmının çevresi iç kısmının çevresinden kaç santimetre fazladır denmiş. Şimdi arkadaşlar kenar uzunluklarını şöyle tespit edelim. Şu parçanın uzunluğuna biz içteki karenin bir kenar uzunluğunu A dersek şu parçalara A demiş olduk. Yani bir diğer ifadeyle şu parçanın uzunluğu A demiş olduk. Peki şuradaki uzunluğumuzun A artı 5 olduğunu görüyoruz. Şuradaki uzunluktan dolayı hani A ve 5 var. O halde şurası A artı 5 santimetre. Burada yine 5 santimetrelik bir uzunluk var. O halde dıştaki karenin bir kenarının uzunluğu A artı 10 santimetredir. Her bir kenar A artı 10 olduğu için o halde dış kısmının çevresi 4A artı 40 santimetre. İç kısmının çevresi ise çerçevenin bu da 4A. O halde bizden istenen fark 40 santimetre olarak elde edebiliriz. 10. soru. Yukarıdaki şekilde büyük karenin kenarlarına paralel doğru parçalar çizilerek oluşturulan bölgeler sarı, pembe ve mavi renklere boyanmıştır. Sarı boyalı alanların her biri 9 cm kare. O zaman önce bunları bir ele alalım. Şunların alanları 9 cm kare ise kenar uzunluklarının 3 birim olduğunu söyleyebiliriz. Yani şu kenarların her biri 3 birim, sarı karelerin kenarları diyelim. Peki mavinin de şu uzun kenarına x diyelim arkadaşlar. O halde pembenin kenarlarında x olduğunu biliyoruz. Pembe boyalı bölgenin alanı x kare gördüğümüz gibi. Şunların da her birinin alanı bir kenarı 3 bir kenarı x olduğu için bunun alanı da 3x. Şöyle bir ifade kullanılmış. Pembe boyalı alan mavi boyalı alanların toplamına eşittir. Mavi boyalı 4 tane olduğu için o halde mavi alanların toplamı 4 çarpı 3x. Pembe boyalı alan ise x kare şeklinde belirtmiştik zaten. O halde bunlar birbirine eşit olduğuna göre 12x eşittir x kareden x eşittir 12 santimetre bulunmuş olur. X yerine 12 yazdığımızda bize şeklin çevresi soruluyor. O halde şeklin çevresi eşittir. Bir kenarı gördüğümüz gibi burası 3 olduğu için x artı 6. Yani x yerine 12 yazdığımızda 4x artı 24. Önce şunu bir yazalım. Bir kenar x artı 6 ise 4 katı. X yerine de 12 yazarsam 48 artı 24. Yani 72 santimetre şeklin çevresini elde ederiz.
11. sorumuzda dikdörtgen verilmiş, BD köşegen. Önce şunu bir görelim arkadaşlar. Bu kenarın uzunluğu 8 ise dikdörtgenin diğer kenarının uzunluğu da 8. Dolayısıyla burasının uzunluğu 10 cm 6 8 10 üçgeninden dolayı. Şimdi dikdörtgenin köşegenini çizersem AC köşegenini, AC köşegeninde E noktası tarafından iki eş parça ayrıldığını görebiliriz. Aynı zamanda burada bir açıortay var gördüğümüz gibi arkadaşlar. Yani şöyle bir üçgenimiz var. F noktası, A noktası ve C noktası. Şu doğru parçası, pardon, şu doğru parçası hem kenar ortay hem de açıortay. O halde bunun bir ikizkenar üçgen olduğunu söyleriz. 10 ise burasının uzunluğu da 10 cm olmalı. Dolayısıyla x uzunluğu 4 cm olarak elde edilir. 12. sorumuzda ABCD karesinin AB ve CD kenarlarını 4 eşit parçaya, BC ve AD kenarlarını 3 eşit parçaya ayıracak şekilde noktalar alınıp şekildeki gibi kesikli çizgiler boyunca kesilip üçgen parçalar atılıyor. Şimdi arkadaşlar 4 eşit ve 3 eşit parçaya ayrıldığı için biz bunların uzunluklarını 12 kabul edelim. Bunların uzunlukları 12 olsun. Peki 4 eşit parça ayrıldığına göre şurası 3, ortası 6 olur. Burası yine 3 santimetre. Aynı şekilde bu da 3 eşit parça ayrılacağı için şunların uzunlukları da 4 santimetre diyelim. Üçgenler kesilip atılıyor. Yani arkadaşlar şuradaki üçgenlerin her bir tanesinin bir kenarı 3, bir kenarı 4 olduğu için bunun alanı 6 santimetre kare. Burada yine 6 santimetre kare. Burada 6 santimetre ve burada 6 santimetre karelik parçalar kesilip atılıyor. Yani kesilen parçaların toplam alanı 24. Kalan parçanın alanı kaçta kaçı? Şimdi ilk durumdaki, pardon, kalan parçanın alanı ilk durumdaki karenin kaçta kaçı? O halde ilk durumdaki alanı bulalım. İlk durumda zaten bir karenin kenarı 12 olduğu için 12 kabul etmiştik. 12'nin karesi 144. Kesilen parça 24 olduğuna göre kalan parçamız 120 diyelim. 120 birim kare. Kalan parçanın alanı yani 120'nin ilk duruma oranı soruluyor. Oranı da sadeleştirdiğimizde 5 bölü 6 olarak elde ederiz.